Nevşehir Milletvekili Emre Çalışkan.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yol medeniyettir şiarıyla durmadan çalıştığımız Anadolu'nun incisi Nevşehir'imizde toplam beş yüz otuz iki kilometre karayolumuz bulunmaktadır. Hükümetimiz ilimizdeki karayollarına son yirmi yılda toplam sekiz milyar lira yatırım yapmıştır. Seçildiğimiz günden itibaren İl başkanımız, belediye başkanımız ve AK Parti milletvekilleri olarak süreci takip ettiğimiz Kuzeybatı çevre yolumuzdaki ilerlemeyi paylaşmak isterim. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımızla görüşmek suretiyle öncelikli olarak on sekiz uygulamasında sona geldik. Ardından yatırım planını aldırarak sürecin sonunda ilk kazmayı vuracağız. Biz AK Parti olarak biliyoruz ki sorun çözme makamında olanların sorunları çözmek için uğraşmak yerine şikayet etmesi sorunun ta kendisidir. Biz sorun konuşmayacak, sorun çözeceğiz.